E, ısınma ve ulaştırmayı aslında zararlı olarak nitelendiriyorsunuz. Dünyanın dengesini bozduğunu söylüyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle. Kesinlikle. Küreyi şu anda ısıtarak dünyanın dengesini tamamen alt üst ediyoruz.
Peki. Ama bu devam edecek bir şey. Yani ısınma devam etmek zorunda. Ee, ulaştırmada da niye?
Isınma devam etmek zorunda değil. E, buna engel olabiliriz. Bilim insanları bize bunun mümkün olduğunu gösteriyor.
Açın birkaç cümle.
Bahsedeyim biraz. E, bugüne kadar dünyayı sanayi öncesi döneme kıyasla bin dokuz yüzlerin öncesi diye şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Nasıl ki e, buharlı lokomotifin icadıyla bir sanayi devrimi başladı dünyada. Bununla birlikte biz bu fosil yakıtları, kömürü, doğalgazı ve petrolü yakarak küreyi ısıtmaya başladık.
Peki.
Bugüne kadar dünyamız bir nokta bir derece ısındı. Ve bilim insanları eğer bunu biz bir buçuk derecede tutmazsak geri dönüşü olmayacak sorunlara, felaketlere sebep olacağını söylüyor.
Yani bizim sıfır nokta dörtlük bir payımız mı kaldı?
Bir payımız şimdilik var. iki bin otuz yılına kadar eğer emisyonlarımızı, yani atmosfere saldığımız gazları yarı yarıya indirebilirsek, iki bin elli yılına kadar da e, net sıfır dediğimiz, yani salıyorsak da atmosfere onları geri tutarak bir sıfır dengesini iki bin elli yılında yakalayabilirsek bir buçuk derecede durmamız mümkün.
iki bin otuza kadar.
Bilim insanları
Ya aslına
Buradan al.
bunları söylüyor bize.
bakarsanız, aslına bakarsanız e, bugüne kadar çok ısıttık ama içinde şu yok mu? E, gereksiz kullandık. Yani dengeyi kaybedecek kadar gereksiz kullandık.
Ya nasıl gereksiz kullandık ya?
Yani gereksiz kullandık, fazla kullandık.
Yani
Bunları dengelemek lazım. Birazcık işte geçen programda da hareketle bağladık birazcık.
evet.
Yani işte bir birey olarak haftada beş gün arabayı kullanırken dört günü düşürmek bile aslında benim yüzde yirmi katkı sağlamam demek. Yani toplumda e, ben görüyorum Türkiye'de Çevre Sanayi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, e, bütün herkes bu konuyu önemsiyor. Dünyada Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği toplumundaki bütün ülkeler nasıl bu salınımı azaltırız diye aslında bir farkındalık yaratıldı. Şimdi bu farkındalığı eyleme dönüştürmek, biraz da yaşatmak lazım.
Toplumda bu farkındalık oluştu mu?
E, bizim Bizim şöyle söyleyeyim açıkçası, yani etkileyici bu bölümü çünkü iki yönlü bakıyorum ben.
Bu konuda aynı fikirde misiniz?
Uluslararası raporlarda farkındalık oldukça yüksek. Türkiye'de bizim bu yaz yaptığımız, özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi e, ile yaptığımız araştırmada evet toplumda farkındalık var ve bana bir yön gösterilirse ben buna uymaya hazırım diyen bir yüzde yetmişlik kesimle karşılaştık biz. Yani bu bence umut verici. Gençler, ben bilmiyorum, umutlu geliyor. Yani bugün gençler bizden çok daha farkındalar. Konu şu değil ama yani yanlış anlaşmaya da mahal vermemek lazım. Hani biz bu e, karbon salınımını azaltacağız, hadi durduralım. Yani dünya durmayacak, dünya gelişecek ama bütün ihtiyaçları biraz daha e, doğayla barışık hale getirmemiz lazım. Çünkü denge kaçmış durumda. E, öbür taraftan e, tarım arazileri kuraklıklarıyla uğraşmaya başladık. Türkiye için etkiler var ama bence günün bence çok dikkat edilmesi gereken konu bir de sağlık var. Yani bugün küresel ısınmada sağlık var.
Tabii en önemli taraf. Gelelim.